Sağlığım İçin Her Şey'de bugün tüp bebek tedavisi öncesinde ve sonrasında dikkat edilmesi gerekenleri ve tüp bebek tedavisi ile ilgili merak edilenleri konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Ozan Özolcay bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer sizin de e, çocuk sahibi olmak e, istiyorsanız, tüp bebek tedavisi önerildiyse ya da daha önce yaptığınız denemeler başarısızlıkla sonuçlandıysa sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Çok güzel e, konu başlıkları seçmişsiniz e, ve e, size herhalde en çok hastalardan gelen e, sorular, e, çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerden gelen sorular. Şimdi bunların başında gerçekten e, notlarınızda dikkatimi çekti kilo problemi. E, kadınlar da merak eder, e, kilo fazlalığı e, öncelikle doğal yolla üremeye bir engel teşkil edebilir mi? Ya da e, tüp bebek tedavisi görecekse bir kadın tedavinin başarısında e, ya da tüp bebeğin tutunmasında olumsuz yönde etkileyebilir mi?
Şimdi tabii <clears throat> hani biz bir üreme sağlığı uzmanı olarak olaya bakıyoruz ama koruyucu hekim olarak da düşünürsek kendimizi, tabii ki insanlar normal yolla da kilolu hastalarımız gebe kalabilirler. Ee, ama her şey yolunda gitse, hiç problem olmasa bile bir gebelikte ortalama on beş ila yirmi kilo kadar alınıyor. Yani hatta iyi bir diyetisyen takibinde bile olsalar on beş kilo alıyorlar. E düşünün ki kilolu bir hasta, mesela yüz kilo civarında bir hasta gebeliğe başladı. Bunu yüz on beş ila yüz yirmi bandında bir kilo ile bitirecek. E, ilerleyen dönemlerde, gebeliğin ilerleyen dönemlerinde tansiyon gibi, şeker gibi bir takım problemler ile, ile karşılaşma olasılığı artacak. Yani daha problemli bir gebelik geçirebilir. Dolayısıyla da koruyucu hekim olarak bile bir kadın doğum uzmanı hastası eğer gebe kalmayı planlıyorsa mutlaka ve mutlaka biraz kilo vermesini ister. Çünkü çoğunlukla insanlar zaten aslında bize gebe kalmış olarak geliyorlar. Kadın doğum hekimlerine bize derken biz tabii üreme sağlığı uzmanıyız.
Evet.
Orada artık çok yapılacak bir şey kalmıyor hastaya. Sonrasındaki belki gidişatını birazcık daha kontrol etmek gerekebilir. Ama kendi açımızdan baktığımız zaman tüp bebek yaptığımız hastalarda hastaları iki gruba ayırırsak normal kilolar ve daha fazla kilolu olanlar diye, hastanın vücut kitle endeksi normalde olması gerekenin üzerindeyse bu hastaların gebe kalma şansı, tüp bebek açısından söylüyorum, normal hastalardan maalesef bir parça daha düşüktür. Dolayısıyla da Bu hastalar bize gebe olarak gelmedikleri için biz bir parça şanslıyız. Hastalara diyoruz ki sizi bir ay, birkaç aylık bir e, kilo verdirme programını aldıracağız. E, zaten biraz motive olarak gelmiş olduğu için hasta hakikaten buna da güzel uyum sağlıyorlar. Bir hastanın vücut kütle endeksinde böyle çok büyük kayıplar beklemiyoruz. Yani yüzde beşlik ya da onluk bir kilo vermesi bile hem hastanın bir parça moralini, motivasyonunu yerine getiriyor. Hem de o denemede gebe kalırsa eğer sonrasındaki o vermiş olduğu kiloları belki sadece geri alarak daha böyle dengeli, daha normal bir kilo ile gebeliğini devam ettirebilir. O yüzden kilo bizim için bir sorundur. Mümkünse bunu öncelikle düzeltmek istiyoruz. Sonrasında hastayı programa almak istiyoruz. Ama dediğim gibi böyle çok büyük kilolar vermesini de zaten istemiyoruz hastalarımızdan.
Peki yumurtayı e, uyarmak amacıyla kullanılan ilaçlarda e, kilo yapıyor mu bazen?
E, aslında onlar hiç kilo yapmıyorlar. Çünkü verdiğimiz tedavi aslında çok sınırlı bir tedavi. Ama şöyle bir dezavantajları var. Şimdi ilaçlar hakikaten yurt dışından ithal geldikleri için fiyatları çok pahalı. E, ilaçları da kilo ile kilogramına, hastanın kilogram başına bir hesaplama ile verdiğimiz için daha düşük kilolu hastalarda çoğunlukla kullandığımız ilacın miktarı daha azdır. Yüksek kilolu hastalarda ise kullandığımız ilaçların miktarı daha fazladır. Yani hastanın ekonomisi açısından da düşünürsek hasta biraz daha az ilaç ile maruz kalmış olacak. Ama şöyle bir durum söz konusu değil. Hani ben işte tüp bebek tedavisi oldum, arkasından da hani bu kilo bende kaldı. Bunu çok kabul etmiyoruz çünkü verdiğimiz ilaçlar çok sınırlı ve çok kısa bir süreli. Yani çok geçici, belki bir iki kilo gibi hani sıvı tutulumuna bağlı bir kilo artışı sağlayabilir ama çok büyük kilolar almalarına sebep olmuyorlar.
Şimdi tabii bir de e, sigara kullanımı maalesef çok yaygın genç yaştaki kadınlar arasında da. Sigara içen e, bir kadının e, yine doğal yolla hamile kalması ya da tüp bebeğin başarısı olumsuz etkilenir mi? Aynı soruyu alkol alımı için de soracağım.
Evet. E, Zaten bu tedaviye başlarken mutlaka hastalarımıza hem sigarayı hem de alkolü bırakmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü sigara maalesef damarsal yapıyı bozuyor. Ee, tabii hasta bazen şöyle diyor, hocam işte hani ben işte son beş gündür içmiyorum. Tabii ki mutlaka ona da saygı duyuyoruz. Son beş günlük içmemek bile sonuçta vücut içerisinde bir takım şeyleri e, düzeltiyor ama e, daha uzun süre içmemekte fayda var. Çünkü iç damar yapısı bozulduğu için damarlarımızda yumurtalığımıza giden damarların beslenmesi, rahime giden damarların beslenmesinde de problem çıkıyor. E, maalesef bu da bu hastaların hem yumurta sayısını hem kalitesini olumsuz etkileyebildiği gibi e, gebeliğin tutunma şansını da bir miktar olumsuz etkileyebiliyor. Dolayısıyla böyle hastalarda hani mümkünse tedaviye başlamadan bir üç ay kadar önce belki sigarayı bırakmak onlar için bir parça daha faydalı olacak. Niye üç ay kadar önce? Bu aynı zamanda erkekler için de tabii ki geçerli. Çünkü vücudumuzdaki sperm ve yumurta yapımının ilk öncül hücreleri aslında vücudumuzda yetmiş ila doksan gün önce yapılmaya başlıyor.
Yani sizin hasta son üç ya da dört günlük sigarayı bırakmanız ne sperminizin kalitesini olumlu yönde etkileyecektir ne de yumurtanızın. O yüzden hastalara söylüyoruz. Pek çok hasta da hakikaten zaten e, çok anlayışlı bir şekilde bize e, bizi dinliyorlar. Çünkü hasta biliyorum sigarayı bırakmak çok kolay bir şey değil bir hastaya söylemek. Ama hani e, sonuçta bir hedefleri oluyor bununla ilgili olarak.
Bir bağımlılıktan bahsediyoruz tabii burada.
E, aynen öyle. Belki tamamen yasaklamak da çok kötü ama hastaya siz iyice bunu azaltın dediğiniz zaman hasta bir yerde vicdanla yapıyor kendisine. Bunu ciddi anlamda azaltıyor. Tabii ki alkol tüketimi de aynı şekilde. E, onu da hani mümkünse o tedavi boyunca hiç almamasını ve tedavinin sonunda da güzel bir netice alıp eğer gebe kalmışsa e, zaten anne adaylarının o saatten sonra çünkü anne oluyorlar artık. Onların zaten alkol ve sigara tüketmemeleri konusunda oldukça teşvik ediyoruz. E, yapılan zaten bir sürü bilimsel çalışmada göstermiş ki e, sigara gerçekten kilo ile birlikte tüp bebek başarı şansını azalttığı gibi gebelikte de bir takım problemlerin çıkma şansını artırdığı için hani biz uzmanlar olarak bunları hastalarımızda sınırlandırmak, mümkünse ortadan kaldırmak istiyoruz.
Vitamin kullanımı konusunda toplumda acayip bir e, medyanın, medya reklamlarının, özellikle de internetin de e, bir pompalaması söz konusu. E, mesela yumurta sayısını arttırmak vitamin kullanımıyla mümkün müdür? Yani bu konuda kadınların e, gebelik öncesinde e, yumurta sayılarını daha e, arttırmak, yumurtalarını daha kaliteli yapmak için vitamin almaları tıbben doğru mu?
Şimdi e, gıda takviye edici ilaçlarımız ve vitaminlerimiz hakikaten dediğiniz gibi son yıllarda oldukça popüler olmaya başladı.
Hı hı.
E, işte bir sürü e, ek maddenin vücudumuzda bir sürü iş yaptığı söyleniyor. Tabii ki e, bunların bir kısmı hakikaten doğru ama şöyle bir tedavi yöntemi var mı acaba? Diyelim ki yumurta sayımız çok düşük ve yumurtalarımız kalitesiz. Acaba dışarıdan alacağımız bir vitamini bir süre, belirli bir süre kullanırsak hani bu bizim yumurta sayımızı ve kalitemizi gerçekten artırabilir mi? Şimdi bununla ilgili çok ciddi bilimsel çalışmalar yapılmış. Biz sonuçta tabii ki birkaç hastanın münferit, ben bu ilacı kullandım, bu bende işe yaradı ya da aktara gittim, işte şu ot ile şunu karıştırdım ve sonuçta işte bu bende işe yaradı demesi belki hastada işe yaramış olabilir ama biz bunu tabii genelde ne kadar da işe yaradı. Yani mesela siz bir şey verdiğiniz zaman bin tane hastaya, yumurta rezervi düşük olan hastaya, acaba bu hastalardan kaç tanesi bundan fayda görüyor? E, bu çok önemli. Şimdi bunlar bir de ciddi e, paralar ile satılıyorlar. E, dolayısıyla da hastaya aslında çok da işe yaramayacağını düşündüğünüz bir ilacı çok büyük işe yarayacakmış gibi e, sunmanın çok büyük bir mantığı yok. Çok sınırlı sayıda hastada bazen bu takım e, vitamin destekleyici ilaçlar sınırlı sayıda da olsa işe yarayabiliyor. Ama zaten biz şöyle yapıyoruz.
Ama doktor tavsiyesiyle bu, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Yani dost, ahbap ya da internette reklamını gördüm, falanca sanatçı bunu öneriyor gibi değil.
İnternetten yani. Evet, kesinlikle. Zaten şöyle oluyor. Mesela geldiği zaman hasta bir takım e, testler istiyoruz. O testler içerisinde bazı vitaminlerimiz de var. İşte D vitamini başta olmak üzere B vitamini grubu. Bunları istiyoruz. Eğer hastalarımızda bunlarda bir e, eksiklik söz konusuysa zaten tamamlıyoruz. Ama hani e, mesela sadece D vitamini eksikliğimiz var. Ya benim yumurta kalitem D vitamini alarak artar mı? Ya böyle bir bilimsel çalışma maalesef yok. Ama o vitaminin siz gebe kaldığınızda vücudunuza bir takım faydaları olacak. Yani olayı yine pozitif destekleyecek. Ama maalesef hani kaliteyi ya da sayıyı direkt olarak çok artıracak bir vitamin henüz bulunmuş değil diyebilirim yani.
Şimdi rahim filmi, kadınların bazı zamanlar biraz korkulu rüyası da olabiliyor. Rahim filmi çektirmek gerekir mi? Her vakada ve bir de rahim filmi bazı kadınların anlattığı, birbirine söylediği gibi acılı ağrılı bir işlem mi?
Şimdi rahim filmi kısaca neyi bize gösterir hekime? E, tüpler açık mı değil mi? Bir de rahim içerisinde geçirilmiş herhangi bir işlem ya da enfeksiyona bağlı yapışıklık var mı diye. Çünkü bazen bunları ultrasonografide net olarak görmeyebiliriz. E, tabii hastalarımız internetten bir sürü yazı okuyorlar. Rahim filminin çok ağrılı, çok e, ızdırap verici bir yöntem olduğunu düşünüyorlar. Ama e, uzman bir el, ehil bir el, yani bu işi sürekli yapan bir merkeze gittikleri zaman hiç canlarının yanmayacaklarını düşü, e, kesinlikle e, bilsinler. Şimdi rahim filmi gerekli mi? Açıkçası şöyle ki, e, rahim filmi biz istiyoruz klinik olarak. Çünkü e, siz bir hastaya bir deneme yaptığınız zaman hasta bir kere çok büyük bir zaman harcıyor, buna büyük bir e, para harcıyor. Birçok insanın belki de o harcayacağı parayı bir dahaki deneme için eğer olumsuz olursa uzun bir süre beklemesi gerekecek. Ultrasonografide bazen tüplerde sıvı birikimini atlayabileceğimizi bildiğimiz için mutlaka ve mutlaka hastaya diyoruz ki bir rahim filmi çektirin ne olur. Çünkü hastalarımızın bir bölümünde gerçekten o hastaya tüp bebek yaptığımızda şansını azaltacak problemlere rastladığımız için biz hastalarımıza öneriyoruz. Onlara şunu da söylüyoruz. Diyoruz ki uygun bir merkezde eğer çektirirseniz canınız da yanmayacak. Dolayısıyla hem bir rahim filmimiz elimizde olsun ve mutlaka da bundan korkmayalım, kaçınmayalım.
E, anestezi veriliyor mu?
E, şimdi normal şartlar altında aslında çok çok ağrılı bir yöntem olmadığı için bizim yönlendirdiğimiz mesela merkezlerdeki hastalarımız sonra geldiklerinde soruyorum kendilerine, hani bir feedback almak anlamında.
Normal anestezi.
Hastalar gerçekten canlarının yanmadığını söylüyorlar. Ama bir kısım var ki hakikaten yani siz küçük bir muayene yaparken bile hasta büyük bir reaksiyon veriyor. Hekim zaten o hastayı kendi tecrübesi ve deneyimiyle ayırt ediyor, biliyor. Yani ben o, o zaman diyorum evet.
Ağrı eşiğiyle ve kişinin psikolojisiyle ilgili bir de e, transfer sonrasında, tüp bebek tedavisi sırasında e, Cinsel yaşama bir kısıtlama getiriliyor mu?
Evet.
E, cinsellik anne karnındaki bebeğe e, zarar verebilir mi? Ya da bebeğin tutunmasını e, engelleyebilir mi? Düşüğe neden olur mu?
Evet. Şimdi bu tabii ki sonuçta doğal sürecin bir parçası. Hastalarımızın bir kısmı bunu sormaya tabii çekiniyorlar ama biz söylüyoruz. Tedavi esnasında bile aslında cinsel ilişki olabiliyor ilk başında. Ama yumurtalarımız belirli bir büyüklüğe geldikten sonra hastalarımıza bunu önermiyoruz. Çünkü yumurtaları çatlayabilir. Bir de bazı hastalarda yumurta sayısı fazla olduğu için yumurta büyüdüğünden kendi ekseni etrafında dönerek torsiyon dediğimiz bir durumda gerçekleşebilir. Belirli bir aşamadan sonra zaten hekimi kendisine söyleyecektir. Transfer dediğimiz olay da yani bebeğin rahim içerisine yerleştirilmesi. Transferden sonra on iki gün boyunca gebelik oluştu mu oluşmadı mı diye bekliyorlar. O süreçte cinsel ilişki olsun istemiyoruz. Çünkü cinsel ilişki mekanik bir şey olduğu için bebeğin rahime yerleşmesi e, gerekiyor. E, dolayısıyla da e, onun olmamasını mutlaka hastaya söylüyoruz. Zaten hastalar buna uyuyorlar. E, gebe kaldıktan sonra da e, genellikle ilk sekiz on hafta içerisinde gebeliğin biraz riskli bir dönemi vardır.
Hı hı.
Hani bebek oraya yerleşir, tutunmaya çalışır. E, ama o süreçleri atlattık. Herhangi bir kanaması söz konusu değil. Ultrasonografi bulgularında her şey yolundaysa ben hastalarıma sekizinci onuncu haftadan sonra ilişkide bulunmalarında herhangi bir engel olmadığını söylüyorum. Ne zamana kadar? Ta ki yirmi sekizinci haftanın sonuna kadar. O dönemden sonra da sperm içerisindeki bazı maddeler erken doğumu tetikleyeceği için o dönemde de olmamasını e, söylüyoruz. Ama eğer kanaması ya da özel bir durumu söz konusuysa, daha önceki gebeliklerinde düşüğü varsa orada hekimin e, tavsiyesine uyacaklardır.
Biraz önce dediniz ki çoğu çift ya da işte kadın anne adayı bunları sormaya çekiniyor. Çok güzel bilgi verdiniz. Konuşulmayan, belki tabu olan ama çok faydalı bilgiler.
Aynen.
Onun için çok teşekkür ediyorum. Bir de bir konu daha var. Yatmak gerekir mi?
Evet.
Şimdi bazı kadınlar herhalde daha çok yatma eğiliminde oluyorlar.
Hı hı.
Yani ya da bazı vakaların yatması, bazılarının normal günlük yaşamına dikkat etmesi mi gerekiyor? Son iki dakikadayız.
Şimdi orada yatmadan kastımız şu, hani transfer yaptıktan sonra, yani embriyo transferi yapıldıktan sonra bazen hastayı yatağa bağlamak istiyorlar yakınları. Hani diyorlar ki hiç kımıldamasın, hani bebek oradan düşer diye. Şimdi tabii bakın bu çok bir kere stresli bir olay. Hani siz bir aşamadan geçiyorsunuz, anne ya da baba olmak istiyorsunuz.
Evet.
Özellikle anne zaten hani rahmine bir şey konuluyor. E sonra da on iki gün boyunca acaba tutacak mı, tutmayacak mı stresi içerisinde bir takım ilaçlar alıyor, vücudunda bir takım değişiklikler oluyor. Buna bağlı olarak psikolojisi değişiyor. Siz onu hiç kımıldatmazsanız bu gerçekten kendisi için çok zor olacaktır. Onlara tavsiyemiz şu: lütfen on iki gün boyunca kimseyi yatağa bağlamayın, yatırmayın. İlk gün dinlenmelerini tavsiye ediyoruz. İkinci günde söylüyoruz, hani bugün de dinlenin. Üçüncü günden sonra mutlaka eğer ev hanımıysanız ufak tefek ev işlerinizi yapın. Hani sosyal hayatın içerisine girmeye başlayın. Ya da çalışıyorsanız çalışıyor, yaptığınız işe dönün lütfen. Hani belki çok ağır işler yapılıyorsa, hani gündelik işler, ağır bir şeyleri kaldırma gibi bir takım işler, hani onu bir süre için yapmamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü siz ne kadar normal hayatın içerisine kendinizi sokarsanız e, aklınız sürekli acaba benim işte hani aşağıdaki e, bebek, bebek nasıl gidiyor, gebeliğim tutacak mı, tutmayacak mı şeyinden uzaklaşıyorsunuz, mantalitesinden daha rahatlıyorsunuz. E, o yüzden de ilk iki ya da üç günden sonra normal hayatlarına dönmelerinde bir engel söz konusu değil.
Öksürmek, hapşırmak ya da ıkınmak zararlı mı?
Şimdi bundan da çok korkuyorlar. E, tabii ki e, hani eğer öncesinde bir enfeksiyonları söz konusuysa bunu gidermeye çalışıyoruz ama öksürmek ya da hapşırmak tamamen fizyolojik durumdur. E, gebe kalmaları için bir takım ilaçlar verdiğimiz için de bunlar e, bağırsak hareketlerini hastalarımızın bir parça zorluyor. Hastalar kabız kaldıkları için ıkınmak zorunda kalıyorlar. Onlara da bir takım tavsiyelerimiz oluyor. Özellikle bol sıvı almalarını, zeytinyağı, sabahları kuru kayısı tüketmelerini, bu onların dışkılama problemlerini de ortadan kaldıracağı için ıkınma gibi sorunları da olmayacaktır. Bunlara dikkat ederlerse bence o süreci daha keyifli geçireceklerdir.
Şimdi süremizi çok aştık ama yayın öncesinde bir ayaküstü sohbetimizde de dediniz. Hani tüp bebek ve tedavide kullanılan ilaçlar tedavi maliyetleri arttı. Ee, tedavi maliyetlerini azaltmak mümkün mü?
Ee, evet.
Çok derin bir konu ama birkaç cümleyle rica edeceğim.
Çok kısaca söyleyebilirim size. Yani tabii bu hakikaten biraz böyle çok kısa zamana sığmayacak bir şey ama mesela hastanın kilo vermesi, kilolu hastalarda konuşmamın başında bahsetmiştim.
Hı hı.
Bir de bazı hastalarda yumurtalık rezervi azsa, bu tür hastalarda da yumurtalığa çok yüksek doz ilaçla yüklenmekten ziyade hasta dostu, daha düşük doz tedavilerle hastaya şans tanımak daha bence akılcı olacaktır. Burada hastanın kârı şu olacaktır. Yüksek doz ilaç verdiğiniz zaman hasta belki ikinci bir tedavide olumsuz olduğunda parasının bir kısmını da ilaçlara harcadığı için belki de bunu yapamayacaktır. Aslında aynı işi görüyorsa yüksek doz ve düşük doz, düşük dozu tercih etmek her zaman hekimlerin birinci tercihi olmalıdır diye düşünüyorum.
Operatör Doktor Ozan Özolcay, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler, çiftlerin çocuk sahibi olmak isteyen tüp bebek tedavisi görmekte olan çiftlerin merak ettiği soruların yanıtlarını verdiğiniz için sağ olun.
Siz de sağ olun.
Sevgili izleyiciler, eğer sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranda.